Evet, şimdi sıradaki yarışmacımız Elif'le birlikteyiz. Elif, nasıl karar verdin yarışmamıza katılmaya?
Açıkçası yani evde canım sıkıldığında falan sürekli bir kendi kendime bir defile yapıyorum. Onu neyle kombin etsem falan diye. Bu sefer de annemin kıyafetlerinden, annemin eski ceketlerinden 80'ler giymeyi çok seviyorum.
Hı hı.
İş yapıyordum. Zaten sürekli katıl, katıl, katıl. Arkadaşlarımı da ben giydiriyorum. Ondan sonra hani birden başvurayım dedim ki o kadar saçma şeyler yazdığımı düşünüyorum ki hani belki de samimi gelmiştir.
Hı hı.
Ondan sonra ertesi gün kabul edildiniz diye <laughs> arandılar. Beklemediğim bir olaydı.
İyi, sen de geldin buraya böylece.
Kesinlikle evet.
Nasıl burası televizyondan gözüktüğünden çok farklı herhalde.
Çok değil aslında. Evet.
Çok değil mi? İyi, sevindik o zaman.
Evet.
Bu samimiyet, buradaki bu sıcaklık geçiyor mu ekrandan da?
Evet.
İyi, çok sevindik. Aksesuarlarından vazgeçemiyormuşsun.
Evet.
Fularların, takıların.
Kesinlikle şöyle göstereyim.
Fularlarını görelim. Birkaç tane örnek getirdim bize. Evde aksesuarına göre mi kıyafet seçiyorsun?
Evet. Yani aslında çok zıt şeyler de giyebiliyorum birden ya.
Neredeyse. Hı hı.
Simsiyah giyinirsem birden pembe falan takabiliyorum yani. Evet.
Renklendirmek için o da. Erkek arkadaşının kıyafet tarzını değiştirmek istiyormuşsun, giyim tarzını. Neden?
Bunu duysa öldürecek. <laughs> Evet, duyacak artık.
Duyacak. Olsun. Bunları yüz yüze konuşabilmek lazım.
Ya o biraz daha klasik giyinmeyi seviyor.
Hı hı.
Aslında bunu yazdıktan bir gün sonra falan alışverişe çıktık <laughs> biraz daha.
Daha onun spor mu giyinmesini istiyorsun?
İstediğim tarzda. Evet, kesinlikle. Yani ben spor biraz daha seviyorum.
Bakalım nasıl olacak? Alışverişte alabildiniz mi spor bir şeyler?
Tabii. Ya spor da değil aslında. Biraz daha hani klasikle sporun karışımı diyeyim.
Anladım.
Mesela Engin Altan Düzyatan'ın mükemmel giyinişi.
Çok mu klasik giyiniyor? Onun tarzını beğeniyorsun.
Bayılıyorum, evet.
Peki ona uygun şeyler aldınız. Giymeye başladı mı?
Evet, blazer ceketler falan. <laughs> Evet, o da sevdi.
İyi. İyi, süper. Sevdiyse alışacak demektir. İlk kıyafetinden başlayalım.
İlk kıyafetim bu.
Evet, elbisen. Fiyatını alayım hemen.
Fiyatı 30 lira.
Altına nasıl bir ayakkabı giydin?
Altına kahverengi ayakkabılarımı giyiyordum aslında da kaldı evde. <laughs> Bunları giydim.
Evde unut. Siyahları gösteriyoruz. Fiyatı nedir?
Evet. 55 lira.
Şimdi ikinci kıyafete geldik.
İkinci kıyafetim.
İkinci kıyafetini alalım hemen.
Şöyle bir bol paça pantolon giyiyorum. Üstüne de bu ceketi giyiyorum.
Evet. Hemen bunun fiyatını alalım.
Bu 25 lira. Bunu da 10 liraya aldım.
Altına nasıl bir ayakkabı giyiyorsun?
Altına gene aynılarını giydim. Zaten gözükmediği için çok takmadım o konuda.
Tamam. Geldik podyum kıyafetine. Nasıl seçtin podyum kıyafetini?
Evet, podyum kıyafetimi ya çok aslında renkli giyinmeyi seviyorum.
Hı hı.
Görüldüğü üzere mi diyeyim ne diyeyim.
Evet.
<laughs> Siyah seçtim nedense.
Hı hı.
<laughs> Bir gariptir ki siyah çok sevmem.
Podyum kıyafetin klasik oldu biraz.
Siyahlı ve evet çok klasik oldu.
Tamam. Şimdi göreceğiz o klasik kıyafeti.
İnşallah yaşımdan fazla gösterdiğimi düşünmezler.
İnşallah bakalım. Burada da göreceğiz birazdan. Al kıyafetini, çantanı, ayakkabını da al.
Alayım.
Seni giyinmeye doğru uğurluyoruz.
She's chic, but she's not shady. Yeah. Sophisticated lady. And she makes me feel good. And she makes me feel good. And she makes me feel.
Şimdi Elif'i alıyoruz yanımıza. Elif, gelebilirsin.
Hemen siyah beyaz bir kombin yapmışsın dediğin gibi. Pek renkli değil, hiç renkli değil.
Evet, <laughs> evet.
Hemen ceketinden başlayalım.
Ceketim 35 lira.
Elbisen,
Elbisem 25 lira.
çantan, ablanın çantası, ayakkabıları.
Çantayı bilmiyorum ablamın. <laughs> Evet. Ayakkabılarım da 50 söylemiştim zaten 55.
Aksesuarların nerede? Hadi onlara gidelim.
Aksesuar deli gibi sevdiğim için. <laughs> Bu arada ben size bunu vermek istiyorum. Açmayayım, alttan açıldı.
Nedir o?
Bu bambu. Bambu çubukları.
Evet.
Oda kokusu. Ama devamlı kokuyor yani. Benim ablam yapıyor bunu.
Öyle mi? Ablan üretiyor.
Evet. Ablam kimyager. <laughs>
Aa, çok güzel. Bunu açıyoruz. Evet, bunlar benim elimde de var. Şöyle çubukları koyuyoruz.
Sizde hangi kokusu var?
Bizde tarçın var galiba.
Bu leylak.
Bu leylak.
Evet.
Bunu buraya koyalım.
Takılarımda şöyle inci küpeler takacağım.
Çok güzel kokacak. <laughs> Uğurlu odaya güzel bir koku getirdin. Çok teşekkür ediyoruz Elif sana.
Rica ederim.
Çok naziksin. Çok düşüncelisin. Süper kokacak. Leylak çok güzel kokuyor çünkü. Senden sonra gelen yarışmacılarımız soracak bu güzel koku nereden geldi diye. Biz de seni hep hatırlayacağız böylece.
Bunu aslında takıp takmamak konusunda biraz kararsızım ama sizce fazla mı?
Ben fikir veremiyorum açıkçası.
Ama bana kimse kalmadı fikir verecek.
Evet ama kendi kombinini seçtiğinde çünkü hani podyumda çıktığında müdahale etmiş olmak istemiyorum.
<laughs>
O senin kararın. İçinden ne geçiyorsa iyice bir dinle iç sesini.
Evet. Yani gerçi ceketimi de çıkaracağım. Sanırım şöyle saklarsam ceketi çıkarınca daha güzel durur.
Hı hı.
Ama kalsın.
Kalsın diyorsun.
<laughs> Ve yüzüğümü takacağım.
Hemen gösterelim. Önce küpelerini gösterip fiyatını alacağız.
Küpelerim 2 lira olması lazım.
Evet, bileklik.
Bilekliğim 3 lira. Yüzüğüm de 5 lira.
Yüzüğü de gösterelim iyice. Tamam. Çantanı veriyorum sana. Hediyen için çok teşekkür ediyoruz Elif. Bol şans diliyorum sana.
Rica ederim.
İnşallah güzel bir podyum geçirirsin.
Teşekkür ederim. İnşallah gene görüşürüz. <laughs>
İnşallah görüşürüz tekrar. Buradan seni uğurluyoruz.